Yine şöyle sezon renklerinden bebe mavimizde stoklarımız olacak. Bu sezon böyle bebe maviler, sarılar çok göreceğiz. Çok da güzel olmuş bu takımımıza. Şöyle içine e, dilerseniz croplarlı tişörtlerle, dilerseniz önü kapalı da kombinleyebilirsiniz. Hakim yaka, önden komple düğmeli, uzun kolludur. Tesettürlü bayanlarımız da tercih edebilir. Ben kollarını kıvırarak kullandım. Yine yan kapak ceplerimiz, kumaşımız harika. Yine yüksek bel, pantolonun rahatlığını şöyle göstermeye çalışıyorum. İki yanımız cep detaylı, paçalar çok rahat. Bel kısmı şöyle esnekliğini göstereceğim. X L beden X X L içinde uyumlu olacaktır. Üzerimdeki S beden rahatlığını görüyorsunuz. Gerçekten harika bir takım. Şöyle arkadan da duruşunu size göstereyim. Kumaşı itibariyle yaz kış kullanabileceğimiz muazzam takımlardan bir tanesi. Ben çok sevdim takımı. Hem çok kullanışlı, hem çok basic, hem de şık da kullanabileceğimiz ürünlerden bir tanesi. Bu rengimizde bebe mavimiz de eklensin.